Ben de soruyorum.
Ha, bak burada.
Niye diyorum? Bakın. Ben de aynen soruyorum. Diyorum ki niye Reşad'ı sayarken bütün türevleriyle saydık?
Sen şunu söyleyeyim. Reşat kelimesinin bu sistemle içerisinde bahsetmiyorum bile.
Geldik buraya. Aa, bahsetmiyor olur mu abi?
He, yani parçası değil.
Diyorsunuz daha sisteme başlarken diyorsunuz ki bak cümleniz şu.
He, daha he.
Adı 19 kez geçen, 19'da 74'ü yan yana, bu sistem tesadüf olabilir mi?
Evet. Evet. Türevleri diyorum. Yo, orada türevleri.
Sistemin girişinde tamam.
İsminin türevleri. İsmi yani isim.
Hayır, RŞD üçlüsü. İfade aynen böyle abi.
He, üçlüsü.
RŞD üçlüsü.
Tabii. Reşade. Reşad olarak değil. Reşad olarak iki kere geçtiğini söylüyorum. Çok ilginç. Şimdi şu var. İsim. Bismi. Bismi üç kere geçiyor.
Ha ben buldum zaten. Tek tek söyleyebilirim.
Tamam. Tamam.
Bakara 114 var mı abi?
Tamam. Bir saniye. Bismi üç kere geçiyor. İsim kaç kere geçiyor burada? İsim olarak. Şimdi iki türlü burada gördüm. Bir bismi, bir de isim. Yani B harfi olmadan. Bunu tabii ki niye?
Abi ben burada önümde zaten sayabilirim. Orada bana bir şey göster.
Kaç kere geçiyor isim?
Ben bu ismuhu'yu sayıyor musunuz diye soruyorum. Bunu sayıp saymadığınızı bilmiyor musunuz?
Peki bu yok, burada isim. Sadece isim okuyor.
O, saymıyoruz bunu.
Sadece tabii isim.
Abi siz not eder misiniz? İsmuhu'yu saymadık. Yani sondan ek alırsa saymıyorum diyorsunuz.
Tabii bunu efendim?
Bu kural mı? Kural mı? Sondan ek alırsa. O zaman lafzatullahlarda da bu kural uyuldu mu?
Nasıl? Hangi?
Lafzatullahların sayılmasında.
Tabii Allah ancak Allah.
Lafzayı celallahlara da uyuldu.
Tabii.
Peki. Bunu isim diye yalın haliyle sayacak mıyız? Bir ihlal bu. Bismillah'ta halbuki biz eğer gördüğümüzü buradaki haliyle 19 saydık ya, o 19'un içerisinde B harfi var mı abi?
Evet bak.
Var. Peki burada şimdi Kur'an-ı Kerim'de ismi alıyoruz sayıya. Bunda var mı B harfi?
Ben sana bir şey sorayım.
Hayır, ben soruyorum abi size.
He.
Şimdi burada orijinal olan şu olurdu. Bismi'yi buradan aldık. Kur'an'da da Bismi'yi 19 kez bulduk. Öyle zannettim. Ama öyle çıkmadı. Şimdi bunu sayıyorsunuz. Baştan B harfi yok. Onun yerine hatta başka bir harf var, isim var. Ve bunu da sayıyoruz.
İsim.
Yani demek ki o zaman biz resme bakarak, yani bilgisayar gibi JPEG gitmiyoruz.
Evet.
Biz bazı yerlerde anlam veya bir şeylere geçiyoruz. Bunu alıyoruz. Peki aldık. Bunu niye aldığımızı bilmiyorum ama bu ne yaptı biliyor musunuz? Benim 1/19'umu artı 1/19 yaptı. Çarpı değil. Böylece 19'da 1 olan olasılık iki katına çıktı.
Okey. Okey.
وَذْكُرُ اسْمَ اللّٰهِ عَلَيْهِ. Bunu aldık. Onu sayıp yazdınız mı abi?
2 2 yaptım. 1 artı 1.
Bak baştan tekrar söyleyeyim abi.
Niye tek tek gidiyorsun? Burada zaten var.
Abi niye 19 tane şey bakalım ben o siz demediniz mi kitabınızda tek tek git bak incele diye?
O buyur. Ama burada vakit alacak. Burada zaten.
Abi 19 tane şey ben 3 tespit yaptım. Üçünü de burada gecemi geçirdim, göstereceğim size.
Ama burada liste var. Nerede yanlış? Ben zaten ayet numaralarını veririm.
Hayır bir saniye abi o zaten topu topu
Gel. Ya.
bu başka bir şeyi ifade eder abi, öyle yapmayın.
Çok güzel.